Eve gidelim. Akşam oldu.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Derin?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Oyuncaklarımla oynuyorum.
<clears throat> Ne oynuyorsun?
Barbie'li. Barbie'ler.
He. <laughs> Bakalım mı köpüşüne bir?
Hı hı.
Bu köpüş de yılan gibiymiş.
Evet.
Çok farklıymış. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Ben de bunu yatağa yatırıyorum.
Uykusu mu gelmiş?
Evet.
<clears throat> O zaman onlar uyusun. Biz de görüşürüz. Tamam mı? Ne diyorsun?
Birazcık şöyle
Ne diyorsun?
gösterelim.
Gösterelim ama uyuyorlar ya. Aa, uyuyor. Aa, gözleri açık uyuyormuş.
Şuraları da. Evet, uyumuyor ki, sadece dinleniyor. Burada böyle değişik, böyle güzel bar, böyle böyle tabaklar var burada.
Mutfak, banyo. Aa, şurada da küvet varmış. Salon.
Tabak. Böyle çaydanlık.
Aa. <laughs> O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Ben hoplayacağım.